Selamlar. Sizlere Evemon'dan bahsetmek istiyorum bu videomuzda. Evemon nedir? Aslına bakarsanız hemen şöyle göstereyim. Evemon sizin karakterinizin bulunduğu, hangi skill'leri tamamlamış, ondan sonra skill queue'sunda hangi skill'ler var, işte bonus remap'i nedir, ne kadar skill point'i var, ne kadar parası var, şu an nerede, ne kullanıyor vesaire vesaire gibisinden bilgiler içeren bir oyun dışındaki programdır. Peki Evemon'u neden kullanmanız gerekiyor sorusuna gelmemiz lazım bu noktada. Evemon'da birçok şey yapabiliyorsunuz. Öncelikle taskbar'ınızda duruyor ve eğer bir şey yoksa, skill queue'nuzda skill yoksa sizi uyarıyor. Sizi uyararak işte lütfen hani skill queue'nuza bir skill koyun ki boşta kalmasın karakteriniz. Bunun dışında attribute'larınızı gösteriyor. Diğer karakterlerinizi de buraya ekleyebilirsiniz ya da arkadaşlarınızın karakterlerini de buraya ekleyebilirsiniz. Neler var içerisinde özellik olarak size gösterdiği. İşte skill listenizi gösteriyor. Skill queue'nuzu gösteriyor. Mesela benimkinin 26 gün 7 saati varmış hepsinin bitmesine. Bunun bitmesine işte daha bir gün vesaire süre varmış. Bir gün 16 saat 30 dakika varmış. Bunları buradan görebiliyorsunuz. Neler yapıyorsunuz, neler yapmıyorsunuz. İşte employment history'nizi gösteriyor. Faction standing'lerinizi gösteriyor. Yani oyun içerisinde karakter sheet'inizden gördüğünüz her şeyi neredeyse buradan da görebiliyorsunuz. Bunun avantajı şu oluyor. Ya acaba işte internette Eve Online biliyorsunuz hani internette birçok araştırma yapmanızı gerektirebilen bir oyun haline gelebiliyor eğer meraklı değilseniz. Dolayısıyla işte standing'imle hangi agent'la iyi durumdayım, hangi corporation'larla iyi durumdayım, o zaman onların mission'larından alabilir miyim gibisinden araştırmalarınız noktasında size direkt kaynak sağlıyor. Market order'larınızı görebiliyorsunuz. Onun dışında eğer research yapıyorsanız agent'lardan onların ne durumda olduğunu gösteriyor. Hani işte mesela buradaki agent'tan ben günde 30 RP kazanıyormuşum. Şu anda da totalde birikmiş RP sayısı da şu kadarmış. Bunun dışında başka özellikler de vardı galiba. Enable all diyelim. Standing'i zaten görmüştük. Contact listenizi de gösteriyormuş. Güzel.
Ödülleriniz varsa, combat loglarınız varsa. Mesela ben birini patlatmaktan <laughs> çok patlamışım 16 defa. Asset listenizi gösteriyor. Nerede neyiniz var. Bayağı yararlı olabilir. Market listenizden bahsetmiştik. Size assign edilen ya da sizin assign ettiğiniz kontratlarınız varsa onları görebiliyorsunuz. Vault'unuzu görebiliyorsunuz. Vault transaction'larınızı görebiliyorsunuz. Endüstride yaptığınız işlemler varsa manufacturing gibi onları görebiliyorsunuz. Planetary galiba bu, değil mi? Evet. Planet kolonilerinizi görebiliyorsunuz. Nerede ne durumda diye. Mesela benim planetlarımdaki işlemlerin bitmesine daha 8 saat küsür dakika varmış. Research point'lerden bahsetmiştik. E-mail'ler var. Daha doğrusu oyun içi mailler var. Onun dışında oyun içi notification'lar var. Tamam. Evemon böyle bir şey. Ama öncelikle şimdi size Evemon'u nereden nasıl yükleyeceğinizi göstermek istiyorum. Aslına bakarsanız hani böyle durduğuna bakmayın Evemon. Gerçekten çok değerli ve çok <laughs> önemli bir program. Birazdan fark edeceksiniz onu. Hemen Google'a Evemon yazıyoruz. Bakıyoruz. İlk çıkan listede Battle Clinic'in adresi var. Evet, Battle Clinic zaten bunu oluşturdu. Bana lütfen ne diyor? Plex satarak biz para kazanıyoruz ve varlığımızı koruyoruz. Lütfen bizden plexlerinizi alın diyor. Adamların haklı oldukları noktalar vardır. Bu sitenin içerisinde başka yığınla başka şey de olması lazım. En azından eskiden vardı. Ha, layout aratabiliyorsunuz. Loadout pardon. <coughs> Download'lar var, Plex'ler var. Onun dışında anladığım kadarıyla bir cooperation'ları var ve üye topluyorlar. Evemon var, keyboard özelliği var. Loadout'lar var ama bunlara girmeyeceğim. Direkt Evemon'u download ediyoruz. 5 MB bir şeymiş. Yüklendikten sonra hemen açıp install install, yani next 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 diyebiliyorsunuz. Ama ben zaten bunu yüklediğim için buraya tekrar girmeme gerek yok. Hemen şöyle nereden yükleyeceğimizi gösterdik. Şimdi karakterimizi nasıl ekleyeceğimizi görmek lazım. Arkadaşlar, Evemon'u ilk açtığımızda karşımıza gelen pencere aşağı yukarı böyle. Buradan Add API key diyoruz. Burada bize hangi adresten API key'e ulaşabileceğimizi söylüyor. Tıklıyoruz.
Benim daha önce açtığım bir hesap vardı. Hemen şuradan girelim. Evet. Community'ye login olmuş olduk. Peki nereden ayarlayacağız? Çok kolay. Eve Universe'e geliyoruz. Account Management. API Key Management Support'un altında. Burada hiç customize oluşturduğum bir API olmadığını, istersen buraya tıklayarak oluşturabileceğini söylüyor. Tıklayalım. Hemen buna Evemon adını verelim. Onun dışında neleri dahil etsin? Hangi karakteri? Ha, karakteri mi, cooperation mı? Evet, oluşturduğum bir karakter var. Bunu dahil etsin. Expire time olmasın. Bütün her şeyi de göstersin. Sonuçta kendim kullanacağım. Başkasıyla paylaşmayacağım bu bilgiyi. Submit diyoruz. Karşımıza ID geldi. Hemen geri dönelim. ID'yi yapıştırdık. Verification code da geldi. Onu da yapıştırdık. Next dedik. Bu karakteri istiyorsun, değil mi? Evet. Import et. Karakterimiz buraya geldi. Burada zaten şu an train ettiği skill'in kaç saat sonra biteceğini gösteriyor. Ve train queue'sunun ne kadar süre sonra biteceğini gösteriyor en altta da. Tam bunun üzerinden ilerleyebiliriz. Artık karakterimizi nasıl ekleyeceğimizi de biliyoruz. Skill'lerimizi görüntülemeyi de gördük. Hangi skill'lerimiz var, neler train ediliyor, neler train edilecek. Ama EVEMON'un asıl önemli noktası plan yapabilmeniz. New plan diyorsunuz. Bu karakterle ne olmak istediğinize bağlı olarak bir örnek isim verebilirsiniz plana. Ben deneme diyeyim şimdilik. Karşımıza böyle bir ekran geliyor. Burada karakterinizi nasıl geliştirmek istediğinize bağlı olaraktan istediğiniz skill'leri ekleyebilirsiniz. Mesela ben bu karakteri Explorer yapmak istiyorsam buradan Scanning'deki skill'leri eklemem lazım. Nedir o? Öncelikle olmazsa olmaz Survey. Çünkü probe'ları kullanmama yarayan şey bu. Bunu kaç yap? 4 yap. Ondan sonra eğer Exploration'da hacking yapmak istiyorsam bunu da ekleyeyim. Bunu da 4 yapsın.
Burada görebileceğiniz gibi skill'in hangi attribute'u öncelikli, daha sonrasında da hangi diğer attribute'u gerekliliğini belirtiyor ve bonus olarak ne verdiğini de gösteriyor. Ama açıklama isterseniz, yanlış hatırlamıyorsam neredendi? Pardon, biraz geriye gittik. Ha, zaten description'da yazıyormuş neye yaradı şurada. Bu direkt probe operation'larında scan strength'i artırıyormuş ve deviation miktarını azaltıyormuş. Mesela Astromestic Range Finding var. Bu da probe'unuzun strength'ine %5 arttırıyormuş. Neyse, ben ekledim skill'leri buraya. Hacking'e eklemem için anladığım kadarıyla başka bir skill book gerekiyormuş. Geri dönüyorum. Hacking'e. Ne istiyormuş hacking tamamlanması için? Şunu istiyormuş. Hop. Tıklamalar biraz, evet, hızlı geçebiliyor. Bunu sağlıyormuşum ben. Current level'ım ve gereksinim level. Current level, gereksinim level. Ama bunda current level'ım anladığım kadarıyla yok. Gereksinim ise 3. Electronic Upgrades'i eklemiş mi buraya? Zaten otomatik eklemiş gördüğünüz gibi. Hacking'i de yaptığımıza göre Plan Queue'ya gelelim. Bakalım buradaki fark ettiyseniz bütün skill'ler primary olarak intelligent, secondary olarak memory istiyor. Buna bağlı olarak ben gemi de istiyorum. Mesela Astero'ya binmek istiyorum. Burada bakıyorum, Astero'nun özelliklerini görebiliyorum. Gerektirdiği skill'leri görebiliyorum. Onları da plana ekleyelim. Bunlar eklemek istiyor musun? Ekleyelim. Artık görebileceğiniz gibi hem gemiyi kullanmam için gerekli skill'ler burada. Hem normal probing işlemini ve hacking işlemini gerçekleştirmek için gerekli skill'ler burada. Ama bunlar yeterli olacak mıdır benim için? Yeterli olmayacaktır. Sonuçta geminin üzerine bir belli feat'ler koymam gerekecek. Hemen bakalım. Feat'leri bulabileceğiniz bir adres var.
Buraya Astero yazalım gemimizin adını. Low skill'e sahip bir şeymiş, fitmiş bu. Hemen tıklayıp bakalım. Neler kullanıyormuş? Bunları kullanıyormuş. O zaman bu itemları hemen EVEMon'da aratıp bulalım. Item Browser özelliği var çünkü. Covert Ops. Aynen. Maliyeti, özellikleri, description'ı, gerektirdiği skill. Hemen buradan add to plan diyoruz. Karşımıza bunlara ihtiyaç duyuyor. Emin misin eklemek istediğine? Evet, eminim. Başka ne varmış? Core Probe Launcher. Bunu zaten skill'lerini ben sağlıyormuşum. Core Scanner Probe. Bunun da skill'lerini sağlıyormuşum. Pardon. Evet. 1 NM Mono. Evet, onu da hemen bulduk. Afterburner istiyormuş. Onu da ekleyelim. Data Analyzer. Hacking 1 istiyormuş. Zaten onu eklemiştik biz. Relic Analyzer. Relic site'lar için Relic Analyzer, data site'lar için Data Analyzer kullanıyorsunuz. Bunu da ekleyelim plana. Bunu da ekledik. Başka ne var? J5 Prototype. Yanlış yazdım. Evet. Bu item neye yarıyormuş? Target ship'in warp etmesini engelliyormuş. Bunu da ekleyelim. Bu örnek bir fit tabi. Hani illa buna bağımlı kalın diye bir olay yok. Ne yapmak istediğinize bağlı olaraktan geminizin fitini değiştirebilirsiniz. Bu tarafta olanlar özellik bakımından sayayım isterseniz şöyle. Covert Ops Cloaking Device sizin invisible hale gelmenizi sağlıyor. 2 kilometre çapında eğer etrafta herhangi bir item ya da gemi ya da başka bir şey yoksa uzayda siz güvenli bir şekilde invisible gezinebiliyorsunuz. Hem warp edebiliyorsunuz hem gate'lerden geçebiliyorsunuz. Gate'lerden geçtikten sonra tekrardan aktif etmeniz lazım. Onun dışında birinin yanına dahi sokulabilirsiniz. 2 kilometre yakınına dahi sokulabilirsiniz. Kimse sizi fark etmez. Direction Scan'de dahi gözükmüyorsunuz. Probe Launcher ise şu probe'ları uzaya salmanıza ve onlar üzerinde işlem gerçekleştirmenize yarıyor. Yani şöyle YouTube'a girelim.
Probe scanning Eve Online, evet. Şu gördüğünüz grafiklerde olan şeyleri sağlıyor aslına bakarsanız. Burada gördüğünüz gibi bir Astero kullanmamış galiba bu. Daha yüksek bir gemi kullanmış. S ile başlıyordu adı ama tam emin değilim ne olduğuna. Bu işlemi bu probe'larla gerçekleştiriyorsunuz. Adam şimdi mesela sizin de görebileceğiniz gibi probe'ları saldı. Gördüğünüz gibi burada problem aktif oldu. Gemisinin etrafında salmış oluyor. Onu getiriyor. Nereyi taratacaksa oraya götürüyor ve orada scanliyor. Bununla ilgili daha sonra video hazırlayacağım ama fikriniz olması açısından göstermek istedim. Bu Afterburner'ınızın normal hızınızın daha hızlı bir şekilde hani ilerlemenizi sağlıyor bunu aktif ettiğinizde. Data Analyzer, hacking işlemlerini gerçekleştirdiğiniz bir item. Relic Analyzer'da gene aynı şekilde fakat Relic site'lar için kullandığınız. Warp Disruptor tam olarak size şey yarıyor. Düşman bir gemi geldi, size saldırıyor. O zaman siz onun kaçmasını istemezseniz Warp Disruptor kullanırsınız ve onun kaçmasını engellersiniz. Damage Control sizin resistlerinizi arttırıyor. Drone Damage Amplifier, telaffuz etmek bazen <laughs> zor oluyor, kusura bakmayın. Drone Damage Amplifier tam olarak dronlarınızın damage'ini mi arttırıyordu? Hemen bakalım. Şuradan. Sonuçta eklemem lazım bu itemları da. Damage Controller'a eklememiştik. Bakıyoruz. Ekledik. Drone Damage. Burada gördüğünüz gibi açıklaması var. Birden fazla kullandığınızda aynı etkiyi yaratmayacaktır diyor. Dronlara damage bonus veriyormuş. Ve şu skill'leri istiyor. Tamam, ekleyelim bunu. Başka ne var? Armor Repair var. Armor Repair, geminizde bulunan 3 katman şey vardı. Gene aynı <laughs> video üzerinden göstereyim. Şurada burası hull. Şu ortadaki alan armor. Dış yüzey shield'tir.
Dolayısıyla sizin shield'iniz inerse armor'unuz inmeye başlayacaktır. O da indikten sonra hull'unuz inmeye başlayacaktır. Armor repair yaparsanız bu sırada armor'unuzun inmesi yavaşlayacaktır. Daha doğrusu adam vuracaktır, vuracaktır, azalacaktır. Sizin repair cycle'ınız bittiği zaman artacaktır. Tekrar vuracaktır, azalacaktır. Cycle'ınız bitince tekrar artacaktır. Bu sayede hani hayatta kalmayı uzun hale getirebilirsiniz. Hemen onu da ekleyelim. Repair sistem gerektiriyormuş. Bu item anladığım kadarıyla şununla beraber kullanılıyor. Dolayısıyla bunu da satın almanız gerekecektir. Bu olmadan kendisini repair edemiyor yani. Geminizin hangarına koysanız yeterli olacaktır. Small Anti-Explosive. Bu gördüğünüz gibi explosive'lere karşı, yani patlayan füze missile'lara karşı sizin damage resist'inizi yükseltecektir. Daha az etkilenmenizi sağlayacaktır. Bunu da ekliyoruz. Neymiş? Nano Pump'mış. Bu da repair bonus veriyormuş size. Ama zaten skill'lerine sahipmişiz anladığım kadarıyla. Tamam. Burada işimiz bitti. Artık gemimizin skill'lerini de ekledik. Bütün skill'ler tamam. Sizin bu gemiyi şu fitle beraber kullanabilmeniz için ihtiyacınız olan skill'lerin hepsi burada. Bir tek drone'ları atlamışım. Drone'ları da ekleyelim. Hobgoblin 1. Evet, Light Drone skill'ine ihtiyacım varmış. Onu da ekledim. Evet, totalde 13 gün 5 saat 59 dakikaya içerisinde bu şeyi tamamen kullanabilir misiniz? Gemiyi. EVEMON'un asıl özelliği bunu böyle görebilmeniz, plan yapabilmeniz ama daha da güzeli attribute'larınızı buna göre düzenlemeniz. Mesela size diyor ki eğer şey yaparsanız, attribute'larınızı böyle set ederseniz 13 gün sürecek şey 10 gün sürecek diyor. Yani 2 gün 7 saat kazandınız. Ya da implant eklerseniz artı 5'e kadar implantlar var.
Biz 3 diye gösterelim hepsine. Sadece artı 3 implantlar takmanız sizin bir gün 17 saat kazanmanızı sağladı. Artı 4 eklediğinizi düşünürsek 2 gün 4 saat kazanacaksınız. Yani hem implant takarsanız hem attribute'larınızı düzenlerseniz nereden baksanız siz 4 gün kazanacaksınız. Bu da şu anlama geliyor. 9 gün ya da 8 gün içerisinde karakteriniz bu exploration'a dair gemiyi ve üzerindeki itemları kullanabilir hale gelecek. Ama kullanabilmek tam olarak her şeyi yapmak anlamına gelmiyor. Mesela şurada arkeolojiyi biz şey yapmıştık. Level 1 olarak bıraktık. Bu bizim hacking'de, daha doğrusu relic site'larda hacking yaptığımız işlemlerde dezavantaj, daha doğrusu az avantaj sağlayacaktır. Biz bunu 4 yaparsak eğer çok rahat hacking'ini gerçekleştirebiliriz. Ama 4 yapmazsak, 1 bırakırsak çoğunlukla fail olabiliriz. Burada Warp Disruptor da aynı şekilde. Sonuçta level 1'in yaptığı etkiyle level 4'ün yaptığı etki daha farklı olacaktır. Drone'larda da her şey geçerli. Yani bir şey kullanmak ile full fonksiyon kullanmak arasında büyük fark var. Bunu zaman içerisinde geliştirebilirsiniz. Ama size uyarıda bulacağım ve dikkat etmenizi gerçekten kesinlikle <laughs> isteyeceğim şey şu olacaktır. Burada kaydetmenize gerek yok. Direkt hani kaydolmuş oluyor bu. Direkt Evemon'a tekrar geri dönelim. Plana tıkladığımızda burada denemeyi görebileceksiniz zaten. Dikkat etmenizi <laughs> istediğim şey şu olacak. Ben vakti zamanında bir plan yaptım. Bu plana göre attribute'larımı düzenle dedim. O tamam, perception, willpower tamam ne kadar güzel diye düşünerekten yola çıktım. Ama içerisinde şeyler vardı o planın yani. Şöyle neredeydi? Hop, buydu galiba. İşte intelligent vardı, memory vardı, onun dışında şey vardı, perception vardı, başka yığınla şey vardı. Bulamıyorum şu an ama. Dolayısıyla attribute'ları tamamen buna göre düzenlerseniz her zaman iyi sonuçlar alamayabiliyorsunuz. Çünkü burada başka primary isteyen şeyler varsa, skill'ler varsa, primary attribute isteyen skill'ler varsa, dolayısıyla ikisinin ortasını bulmaya çalışıyor. Sizin burada yaptığınız her şeyin ortasını bulmaya çalışıyor. Bunun için şunu kullanabilirsiniz.
Buraya dersiniz ki burada tekrar remap yapacağım ben. Sonuçta şurada görebileceğiniz üzere attribute'ları remap etme hakkınız var sizin. Benim tekrardan gelecek attribute'um mesela Şubat 13'te gelecekmiş 2016'da saat 11.59'da. O zamana kadar benim sadece bonus bir tane remap'im var. Dolayısıyla şu an attribute'larıma baktığımda da Memory ve Willpower gözüküyor. Skill Browser'a geliyorum. Attribute'lara göre listeliyorum. Memory, Willpower <laughs> diye bir şey yok gördüğünüz gibi. Willpower, Memory de yok. Dolayısıyla ben hani herkesin kullandığı attribute gruplarından farklı bir şeye remap etmişim. O yüzden şu an ne kasarsam kasayım yavaş kasılıyor. Mesela memory'm yüksek ama perception'ım kaçmış? 21'miş. Yani benim 4 attribute'luk bir kaybım var şurada. Memory Intelligent yapsam mesela çok daha yararlı olurdu. Ya da ne bileyim ben mesela Memory Perception sadece drone skill'leri için işe yarıyormuş. Buradan onu da görebilirsiniz. Willpower Perception yaparsam Command, pardon, Spaceship Command şeyleri, skill'leri için yararlıymış. Gerekliymiş. Willpower Intelligent Doomsday Operation. Bunu muhtemelen Titan <laughs> kullanana kadar train etmenize gerek olmayacak. Willpower Charisma işte trade işlemleri için kullanılıyormuş. Perception Willpower birçok şey için kullanılıyormuş. Mesela silah skill'leri kasacaksınız. Missiles olsun, gunnery olsun, turret'lar olsun, enerji şeyleri olsun ya da spaceship command'lar kasacaksanız sizin ihtiyacınız olan şey Perception Willpower. Yani savaşçı olarak gidiyorsanız bunu seçmeniz lazım ilk attribute remap'imizde. Yani burada önemli olan şey attribute remap'lerinizi gerçekten çok düzgün kullanmanız. O yüzden bu plana dikkat edin. Burada attribute'larınızı düzenlemeye dikkat edin. Şu ana kadar kastıklarım bütün şeyler, mesela şöyle remap etmiş olsaydım ben aslında çok daha iyi olurmuş benim için ya da bu zamanki plana göre attribute'ları düzenle dediğimde zaten görebiliyorsunuz durumu.
Bunu akıllıca kullanmanızı ve Evemon'dan yararlanmanızı rica ederim. Umarım video işinize yaramıştır. Sorularınız olursa da videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Ya da dilerseniz siteme girip bu videonun altında gene yorum olarak yazarsanız en kısa sürede cevaplamaya çalışacağım. Bol şans, güvenli uçuşlar.